Kurtuluş bilincinin bize bahşettiği hediye huzurdur. Kurtarıcının vizyonunu kullanan, çok derin, sessiz, bozulmayan, değişmeyen ve dünyada işi olmayan bir huzur bulur. Bu huzurla karşılaştırılabilecek hiçbir şey yoktur. Tüm dünya bu huzurun karşısında silikleşir ve hakikate doğru uzanır. Çünkü dünya artık korkunun evi olamaz. Çünkü sevgi gelmiştir ve kurtuluş bilincinin huzurunu sunarak dünyayı iyileştirmiştir. Yaradanım, kurtuluş bilincinin huzuru bize verilmiştir. Çünkü kurtarılmamız senin niyetindir. Bugün hediyeni kabul etmemiz ve onu yargılamayı bırakmamız için bize yardım et. Çünkü zaten o, kendimizi yargılamayı bırakmamız için bize gelmiştir.